Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Mojo Launcher modu, World Edit modu nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar bir tane uygulama eklemeniz gerekiyor. Hemen uygulamaları göstereceğim ve modu indirmeyi göstereceğim. Play Store'a geliyoruz ve buradan Mojo Launcher yazıyoruz. Ve şuna basıyoruz bak. Zaten Mojo Launcher'a indiren indirir. <laughs> Fırça. Bak. Mojo Launcher zaten bundan oynayacağız zaten oyunu. Zaten bundan oynayacağız oyunu. Ses kaydı kapandı ama az önce yanlışlıkla bastım, neyse. Kapanmamıştım umarım. Şimdi giriyoruz. Buraya ZArchiver yazıyoruz. ZArchiver indireceğiz. Ve buradan buna basıyoruz. Ben de yüklü. Burada sizde yükle yazacak. Siz oradan yükleyeceksiniz. Şimdi modu nasıl yükleyeceğiz onu göstereceğim. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Klasik. Ve buradan buraya geliyoruz ki modrinth World Edit yazıyoruz. World Edit yazıyoruz. Ve buradan ilk çıkana basıyoruz. İlk çıkana basıyoruz. Oy. Nereye geldim ya? Buraya bastık. Sonra buradan şuna basıyoruz. İndire basıyoruz. Ama durun bir dakika. Size Mojo Launcher'ı kurmayı unuttum, bir dakika. Bak, Mojo Launcher'ı indirdikten sonra Mojo Launcher'a giriyoruz. Ay dur, benimki oyuna giriyor direkt. Bak şimdi Mojo Launcher'a gittik arkadaşlar. Ve şuraya bir kere dokunuyoruz. Siz girdiğinizde böyle izinler çıkacak, ayarlar. Siz oradan local account diyeceksiniz. Ve oraya isminizi yazacaksınız. Sonra giriş tamamlandı diyecek işte. Sonra buraya basıyoruz. Buraya, tam buraya. Bastık mı? Buradan şuna basıyoruz. Create a New Instance diye bir yer var. Oraya basıyoruz. Ve buradan Fabric Instance 1.21.5 sürüm. Hemen şöyle fırçayla buradan yükleye basıyoruz. Ben yükleye basmayacağım. Bende olduğu için. Ve yükleye bastıktan sonra oynaya basıyoruz ve burada 600-700 megabaytlık, yok 400 megabaytlık bir şey indiriyor.
Oyunun metaları onu işte yükleyeceksiniz. Sonra oyuna bir kere çık gir yapacaksınız. Hemen ben gelip çıkayım. Gir çık yapacaksınız. Hemen girilsin. Girilsin, ben geliyorum. Ve arkadaşlar giriyorum şöyle Mojang Studios. Girince hemen şuna basın bak. Hemen girince şu mouse'a basın. Mouse'a. Yoksa kontrolü sağlayamazsınız. Oyunu doğru düzgün kontrol edemezsiniz. Buradan işte Türkçe yapacaksınız falan filan. Sonra oyundan çık yapacaksınız ve oyundan çıktık. Google'a gireceğiz şimdi. Google'dan. Zaten anlatmıştım modu hemen şöyle. Sonra şuradan indire basıyoruz. İndire. Şöyle indir diye bir tane işaret var. Şöyle şuna giriyoruz. Basıyoruz bir kere. Oyun versiyonunu seçine basıyoruz. Ve buradan 1.21.5'e basıyoruz. Buradan kumaşa basıyoruz ve indirmeye basıyoruz. Ben de tekrar indir diyor. Tekrar indir diyelim. Ve şimdi Modrinth'in kendi sitesine gireceğiz. Yani World Edit yazmadan Modrinth yazıyoruz normal. Ve buradan Modrinth'e giriyoruz direkt. Sonra buradan modları keşfetine basıyoruz. Yani sizde İngilizce olabilir. Şöyle yazabilir bak. Şöyle yazabilir. Bak. Discover Mods yazabilir. Ona basıyoruz. Ve Fabric API'ye basıyoruz. Ve sonra buradan indire basıyoruz işte aynı şeyler. Ve buradan Select Game versiyona basıyoruz. 1.21.5'e basıyoruz. Ve buradan Download'a basıyoruz. Tekrar indir diyor. Tekrar indireceğim ben yine de. Ve Zarchiver'a giriyoruz arkadaşlar. Yüklediğimiz Zarchiver'a. Ve siz de buradan izinler isteyecek. Hepsini şey yapacaksınız, kabul edeceksiniz. Şimdi ilk öncelikle Download'a basıyoruz. Sonra Fabric IP'yi seç. Çoklu seçimi basıyoruz şuradaki 3 noktaya bastıktan sonra. Fabric IP'ye basıyoruz. Sonra World Edit moda tıklıyoruz. Bak şöyle World Edit mod böyle adı olacak. Bu olursa çünkü ben bu yanlış arkadaşlar, yanlış dosya. Ben bunu başka bir mod diye aratmıştım. Bu mod sahteymiş. Yani sahte dediğim de aynısı değil. Anlatabiliyor muyum? Hani o komutların aynısı bunda yok. Ben bununla bazen giriyorum işte. Yüklüyorum o modu ve oynuyorum. Neyse siz buralara boş verin. Buradan World Edit modu da seçiyoruz. Ve rastgele bir yere basılı tutuyoruz. Ay. Pardon, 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 pardon. Yavaş, yavaş. Download. Tamam. Tekrardan çoklu seçim. Hop.
Buradan hop. Buradan işte şunun üstüne veya şunun üstüne basılı tutuyoruz. Ve seçilen dosyalar kopyala diyoruz. İki dosya kopyalandı. Android'e gidiyoruz. Data'ya giriyoruz. Ve buradan en aşağıda Mojo Launcher'ın şeyi var. Buna basıyoruz. Files'e basıyoruz. Files'e. Files. Buradan install ve buradan 1.21.5'i buluyoruz. Buradan Mods'a basıyoruz. Ve buradan o iki şeyi de sokuyoruz. Ben şu anda şu ikisini sileceğim çünkü fazla olursa eğer şey olur. Mod bozulur. O yüzden ben şöyle ikisini sildim. Tamam, sadece bunlar var. Şimdi tekrardan Mojo Launcher'a girip geliyorum ben. Ve şimdi arkadaşlar benimki oyuna girdi. Şimdi buradan yeni dünya oluştura basıyoruz. Ve zaten YouTube'dan izlerseniz işte World Edit komutları yazın. Oradan çıkar zaten, yeni dünya oluştura basıyoruz. Oluştursun, ben geliyorum. Ve şimdi arkadaşlar hemen şöyle geliyoruz. İstediğimiz bir yerde hemen şöyle chat diyoruz. Keyboard. Ve buradan bu komutu yazıyoruz. 2 slash wand yazıyoruz ve elimize bir tane tahta balta geliyor. Bu normal bir tahta balta değil arkadaş. Ben size bir tane komut göstereceğim. O blokları silme komutu. Bir tane gösterebileceğim. Hemen şöyle şurada kır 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 kır. Şimdi şuradan şunu seçiyoruz. Ve buradan 2 slash set ve 0 diyoruz. Ve tak. Buralar yok oluyor ama buralar fazla olmuş. Hemen şuraları tak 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 tak. İşte siz kendinize göre ve bir tane daha göstereyim. Hemen şöyle şurada, ay dur, yanlış yeri seçtim. Şuradan şunu yapalım. Set 7 diye bir tane komut var. Set 7 diye bir tane komut var. Bu bedrock yapıyor. Bir de set 5 var. Onu da gösterip sonra videoyu bitireceğim. Hemen şöyle 2 slash set 5 yazıyoruz. Ve tak böyle tahta oluyor. Buralarda işte böyle böyle böyle. İşte böyle oldu. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle, bay bay. Bom.